Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte arkadaşlar araba modu işte arkadaşlar. Önce bir tane motorumuz var. Başlayalım motorla. Motorumuz hızlı. Güzel. Hızlı gidiyor yani. İyi. İtfaiye var. İçini göremiyorum fazla. Bayağı güzel. Gördüğünüz gibi insanlar var. Şimdi arkadaşlar motoru alalım. Şöyle gidelim. Şimdi ikinci aramıza geçelim. Bakın aramıza bakın. Güzel bir araç. Binelim. Güzel ve hızlı. Biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bu aracı güzel. Polis aracı var. Binelim. Güzel değil mi içi? Değil mi? Aksiyon gibi bir tane araç arkadaşlar. Polis aracı. Güzel ve hızlı. Ambulansa geçelim. Ambulans. Aynı GTA San Andreas'taki gibi. Fotokopisi hatta. Basalım gaza. Ne? Güzel ama bayağı bir yavaş. Bu köylü çalıyor. Bakalım başka araç, başka aracımız yok. Başka aracımız yok. Ha, şu var. Bu var. Bir de bu. Diğerlerini atalım. Bu ikisi tek var. Bu ikisi tren alalım. Tren, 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 tren. Gözükmüyor trenlerde. Tren. Arkadaşlar. Tren gözükmüyor. İşte bu. İşte arkadaşlar. Bir de bu vardı. Basalım. Oo, güzel bir araç.
Bas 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 bas. Güzel bir yarış arkadaşlar. Kaldı tren. Treni de kullanalım. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ve treni de kullanalım bir. Tamam arkadaşlar, böyleymiş. Ve arkadaşlar, görüşürüz.